Oradan Bilemezsen abi çıkışına yardım olsa yardım ediyor.
Evet, ben İhsangazi Spor Kulübü Başkanı Burhan Tutar. Bugün burada Taşköprü ile bir maçımız vardı. Rakip takımın yöneticilerinin ve hocasının maçı iptal etme sebepleri oldu. Bunlardan bir tanesi kalenin boyutlarının aynı olmadığı düşüncesine vardılar. Bu kale boyutları 20 yıldır, 22 hatta 23 yıldır aynı saha, aynı kale. Bu zamana kadar hiçbir şey olmadı da. Şimdi bugün neden böyle bir şeye gidildi? Çok merak ediyorum. Artı bu gösterilen eksiklikleri biz tamamlayacağımızı, yapacağımızı 15-20 dakika bir süre istedik. Ona rağmen kabul etmediler. Buraya bu kadar insan gelmiş, bu kadar polisin, devletimizin polisi gelmiş, askeri gelmiş, sağlık görevlilerimiz gelmiş, o kadar taraftarımız gelmiş. Bu sırf bir kişinin, ben şöyle görüyorum, sırf bir kişinin egosu yüzünden bu maç bugün burada iptal edildi, tatil edildi. Ben bir de şunu görüyorum, artık kamuoyunda bu da yansımaya başladı. Kurum takımları, büyük ilçe takımları nedense ayrıcalık mı yapılıyor düşüncesi vardı ve bugün ben bunu bir kez daha gördüm. Kesin net olarak var. Çünkü o zaman bugün Taşköprü'ye bir ayrıcalık yapıldı. Biz bundan önceki maçlarda o zaman onlar da iptal edilsin. Onları da oynatmasaydık o zaman. Ve rakip takımın şikayeti üzerine maçımız iptal edildi. Ben bunu yazık olarak görüyorum. Yazık yani şu takıma, şu emeklere yazık. Bu kadar bütçeye, bu kadar şeye yazık. Zaten küçük bir kulübüz. Zaten bütçemiz çok az bir kulüp, az bir sayıda. Yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Ama yine bu maç bu şekilde bu sahada oynanacak. Yine arkadaşlar mecburen buraya gelecekler. Hayırlısı.
Yok. 7 10. Tamam.
Hocam şimdi yapalım?
Yazalım.
Çocuk çekil orada. Ortaya konuşuyorum ben. Sizden oluyor hocam. Ortaya konuşuyorum. İsim verdim mi? Ben de tam da konuşurum hocam.
Hep bir olacak. Bir olacak. Biz aracı isteyelim maçı, araca. Aracı isteyelim.
Ben dükkanda değilim de sana bir konum atayım.